Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım Lego'dan restorantı tanıtacağım. Öncelikle masadan başlayalım. Masa için iki tane dörtlüyü üst üste taktım. Onların üstüne iki tane sekizliği yan yana koydum. İnce sekizliği. Sonra onun üstüne üç tane on ikiliği tam, tamamen gördüğünüz gibi yan yana taktım. Sonra masamızın masamız bitti. Şimdi geldi tabaklara. Ma tabaklar için sadece tabak bir set tabağa koydum. Üstüne istediğim yemekleri koydum. Bir de yanına ekmek koydum. Sonra buzdolabını yapmak için gördüğünüz gibi böyle parçaları kullandım. Süslemek için de böyle sarı şeyleri kullandım. Sonra koltuk yaptım. Bir ailemizi koltuğa oturttum. Sonra restoran olduğu için de bir tane aşçı koydum. Yerde, şurada da kilimimiz var. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Evet. Şura, şurası da kilimimiz. Öncelikle koltuktan başlayalım. Koltuğu öncelikle şimdi eğer çıkarsa göstereceğim. Eğer tam olmazsa, çünkü bu çok oluyor. Oldu. Ben de bunu bekliyordum. Şimdi bunun neden böyle olduğunu e, merak edebilirsiniz. Çok normal. Ben de çok merak etmiştim. Ama sonra cevabını araştırınca öğrendim. Tabi burada bakın buradakiler düşüyor. Çünkü burası düz zemin. Eğer düz zemin koymak zorunda değilsiniz. Çünkü ben düz zemin istedim. Çünkü daha kolay çıkarabiliyorum. Ama siz istediğinizi koyabilirsiniz. Adamlarımızı şöyle şuraya koyalım. Sonra işimize devam edelim. Koltuk için gördüğünüz gibi iki tane birliği taktım alanına. Burada bunlar birliği gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Dört tane birliğim. Dört tane, iki tane, dört tane birliğimiz var. Onları üç, iki tane üçlümüzün altına taktım. Taktıktan sonra eğik yamuk parçaların içine bir tane birliği ve bir tane bir tane daha birliği taktım. Ama ince o birliği. Sonra yine aynı şeyi de diğer tarafa uyguladım. Uyguladıktan sonra iki tane in, in, inceyi yan yana taktım. Sonra onun üstüne bir tane de duvarı taktım. Bu koltuğumuz tek kişilik koltuk. Sıra geldi iki kişilik koltuğa. Koltuğumuzu koyalım. Bu koltukta da aynı şey oluyor. Çünkü bu bunda normalde olmuyor. Ama çok bastır, bastırdıysanız ikisinde de olur. Ama eğer bastırmadıysanız olmaz.
Şimdi öncelikle yine bunun üstüne bir tane kaygan koydum. Gördüğünüz gibi. Sonra ince bir tane altılı koydum. Ve yanına iki tane yamuk koydum. Ve arkasına arkasını yapmak için bir tane, iki tane birliği dörtlünün yanlarına koydum. Ve üstüne altılıyı taktım. Sonra üç tane üçlü kullanarak zeminimi oluşturdum. Onların üstüne üç tane altılıyı takarak da bir sağlam olması için bir kat daha ördüm. Sonra yine aynı şeyi buna da uyguladım. Burada gördüğünüz gibi iki tane, dört tane birliği buna, buna da taktım. Ve böyle iki tane koltuğumuz oldu. Sıra geldi buzdolabına. Buzdolabını şöyle tanıtayım. İçi yani yapımı şöyle. Açılabiliyor. Yukarıdan açılıyor gördüğünüz gibi. Sonra kapanıyor. İçinde pizza falan var. Şöyle göstereyim. Neler olduğunu göstereyim. Böyle göstereyim. Bunu çıkarırken bu bozul, bozulabilir. Ben o yüzden çıkarmak istemiyorum. Bu da kilimimiz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben gri tercih ettim. Masamızı zaten anlatmıştık. Görüşürüz. Bay bay.